Oo! Oo! Ne yaptı gördünüz mü? Noel Baba'ya çok fena vurdu. Aa! Yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Aman tanrım, inanamıyorum gerçekten.
OSFC ailesi biliyorsunuz geçenlerde gecenin 3'ünde Noel Baba'nın filmini izlemiştik ve Noel Baba gerçek hayata gelip beni yakalamıştı ve adeta kendisine çevirmişti. Gerçekten çok ürkütücü anlardı. Mutlaka gidin izleyin onu da izlemediyseniz. Bugün çok daha ilginç bir şeyle karşınızdayım çünkü bugün Grinch var. Evet, Noel Baba vs Grinch filmini izleyeceğiz gecenin 3'ünde. Ben gerçekten çok korkuyorum çünkü Grinch Noel'den nefret ediyor abi. Biz neydeyiz? Biz de Noel'deyiz abi. O yüzden Grinch bana da zarar verebilir. Çünkü Noel kutluyorum. Görüyorsunuz abi. Burada çam ağacım da var. Ve bu hayatınızda görüp göreceğiniz en kötü çam ağacı süslemesi olabilir. Bu ne abi? Kar spreyini çok kötü <laughs> şey yaptım. Duvara bile gitmiş. Bir tadına bakacağım. Bu ne lan? Krema gibi. Aa, lan bunun tadı da krema gibi. Aa, lan kazıklandım mı? Gerçekten bunun tadı krema gibi. Ben onları kazıkladım bence. Çünkü krema yemiş oldum bedavaya. Bedava değil ama neyse. Şimdi filmi başlattım arkadaşlar. Bir şömineyle başladık. Sizce kim kazanır? Noel Baba mı, Grinch mi? Burası kimin evi acaba? Noel süslemeleri var görüyorsunuz. Ha, Noel Baba geldi. Ne oluyor lan? Kurabiyeler var. Burada ne yapıyorsun dedi. Yaramazlar listesinden adımı silmeye geldim dedi. O el, bir dakika, o el. O Grinch. Abi çok çirkin, şuna bakın. Noel'i kurtarmaya geldim diyor lan. Grinch'i biliyorsunuz abi yalan söylüyor. Noel'i mahvetmek istiyor. Onun için geldi buraya. Oo, abi çok ürkünç, tipe bakın. Gözleri de yemyeşil. Aha, yaramazlar listesinde gerçekten, gördünüz mü? Aha, şişko falan diyor. Oradan diyor ismimi sileceğim, seni de mahvedeceğim diyor.
Is that a promise, you old fart?
Oha, şişko falan diyor abi Noel Baba'ya. Oo! Oo! Ne yaptı gördünüz mü? Noel Baba'ya çok fena vurdu. Oo! Dövüyor Noel Baba'yı. Şuna bakın. Lan Noel Baba. Round 1. Siz kimi tutuyorsunuz? Noel Baba'yı mı Grinch'i mi? Yorumlara yazın, ben Noel Baba'yı tutuyorum tabii ki. Ne kadar bana saldırsa da gerçek Noel Baba iyi birisi abi. Oo! Hadi Noel Baba. Grinch'e fena vurdu. Oo! Abi bu ne, Smackdown yapıyorlar bildiğiniz lan, Amerikan güreşi. Grinch'in koca götüne vurdu Noel Baba, hadi. Aha, dövüşüyorlar. Noel Baba'nın üstü gitti lan, o kadar kötü dövüşüyorlar ki. <laughs> Oho! Noel Baba şu an çok kötü dayak yiyor. Bu nasıl film lan böyle? Oha, hediyeler çıkıyor karnından Noel Baba'nın, gördünüz mü? Yok, hediyeleri dağıtıyor. Lan bu ne? Grinch gücü dedi ve şu an Noel Baba'yı vurmaya çalışıyor. Hadi Noel Baba. Oho! Abi çok fena vurdu. Şu an gerçekten Noel Baba'nın işini bitiriyor. Pes et diyor. Benim ismimi silemem diyor yaramazlar listesinden. Galiba öyle diyor. Abi şuna bakın nasıl dövüşüyorlar. Kim kazanacak? Abi az önce hediyeleri de dağıttı Grinch. Çok kötü, görüyorsunuz değil mi? Yılbaşı hediyelerinden ne istiyorsun Grinch sen? Aha. Abi çok fena tekmeler atıyor. Noel Baba hadi. Noel Baba'nın koca göbeğine işlemiyor tekmeler, görüyorsunuz. Oha, o kadar yaşlı olmasına rağmen bir de şişko olmasına rağmen nasıl vuruyor? Oo! <laughs> Abi bu ne? Bildiğiniz Amerikan güreşi lan, SmackDown, Rey Mysterio, Jeff Hardy izliyorum ben şu an. Aha, şekerleri aldılar. Yılbaşı Noel şekerleriyle kapışıyorlar, görüyor musunuz? Kılıç gibi adeta. Oho! Abi bu şekerlerin tadına bakmayı çok istiyorum ya. Hiç yemek nasip olmadı ya. Oo! Abi kim kazanacak? Şimdiden tahminlerinizi yazdınız mı yoruma? Abi Grinch gerçekten çok fena dövüşüyor. Şu ana kadar en çok o vurdu yani. Bence Grinch kazanabilir ama ben Noel Baba'nın tarafını tutuyorum. Oo! Ve kazanacak mı? Oho! Abi çok fena dövüşüyorlar. Ellerindeki Noel şekeri de çok güçlü, görüyorsunuz. Kırılmıyor hiçbir şekilde. Baston gibi. Leyla da orada abi televizyonun altında geziyor. Filmi izliyor o da. Aha, ne oluyor? Ne oluyor lan?
What are you doing? We already did the Hulk bit. It's not funny anymore.
Sen Hulk değilsin falan diyor. Ne yapıyorsun diyor abi. Hulk'la karıştırdın Noel Baba'yı.
Is Scotty beaming you up?
Ne oluyor lan? Noel Baba'ya bir şey oluyor şu an. Oo! Abi her yere ışık saçıldı. Şu an Noel Baba'ya bir şey oluyor. Aha. Gözleri sapsarı. Aha, Grinch korktu. Oo, Noel Baba öyle bir vurdu ki. Görüyor musunuz? Şu an hediyeler böyle sıçrıyor etrafa resmen. Oo! Ne olacak şimdi? Oho, göğsüne vurdu. Abi işte bu. Noel Baba'nın gücü. Ne diyor? Dalga geçti Grinch'le abi. Ve yere vurdu onu. Dövüyor arkadaşlar. Galiba Noel Baba kazanacak çünkü içinden özel bir güç çıktı. Bak gözlerini görüyorsunuz değil mi? Dikkatli bakın. Resmen geçenki Noel Baba videosunda da biliyorsunuz zombi gibi bir Noel Baba gelmişti evime ve beni Noel Baba'ya çevirmişti. Bu da böyle bir Noel Baba herhalde. Kötü biri mi acaba şu andan böyle delirdiği için? Aha, ne oluyor? Grinch'i yere vurdu. Abi heyecandan ayağa kalktım şu an. Leyla da orada.
Any last words, Grinch?
Just one.
Son dileğin de dedi. Oo! Noel Baba'nın gücünü aldı şu an. Bir dokunuşuyla. Leyla görüyor musun ne olduğunu? Gördün mü? Aa! Abi! Grinch ne kadar güçlü böyle. Tek vuruşuyla Noel Baba'yı düşürdü yere. Bütün gücünü emdi Noel Baba'nın. Ah, yaramazlar listesi. Yaramazlar listesinden adını siliyor. Hayır. Arkadaşlar.
You lose, I win.
Sen kaybettin, ben kazandım dedi. Bu videoya like atmayanlar Noel Baba'nın yaramazlar listesine girer ve Noel Baba'nın yaramazlara ne yaptığını biliyorsunuz abi o listedekilere. Ben de geçen sene vardım. Belki yine varımdır, bilmiyorum. Aha! Ne oldu lan? Oo! Nasıl yaptı bunu Noel Baba? Abi Grinch'in ismi tekrar yaramazlar listesine geldi ve Noel Baba'nın son yumruğu. <laughs> Evet, gerçekten çok komik bitti abi sonu. Grinch kazanmıştı ama Noel Baba son anda kurtardı yani. Bence bu kadarlık yeter. Böyle
Check out Utah Valley Martial Arts up the lake.
ikisi yan yana like istiyorlar abi. Çok garip. Evet, benim rüyaların saçmalık seviyesi. Hayır! Bu rüya mı? Grinch burada, yemin ederim Grinch burada, gösteriyorum size. Görüyor musunuz? Abi hayır, Grinch burada. Çam ağacını çalacak, hayır. Buna izin veremem. Buna izin veremem. Bir dakika, bir dakika. Işığı açtım. Bir dakika. Grinch. Grinch'le dövüşeceğim sizin için abi. İzleyin hadi. Gel bakalım, gel gel Grinch. Hayır, Noel'i çalamazsın. Buna izin vermeyeceğim. OSFC ailesi buna. Lan, lan götüm kırıldı. Gel lan buraya. Bu şerefsizi yakalayacağım şimdi. Nereye gitti? Arkadaşlar yere düştüm, çok fena, gördünüz mü? Tam ona vuracaktım. O bana vurdu. Bir dakika, nereye gitti bu? Lan bu Noel Baba değil mi?
Hey!
Noel Baba da gelmiş şu an evime.
Bunu kim bu hale getirdi? Noel'i sen mi bozmak istiyorsun ha?
Hayır Noel Baba.
Ben seni uyarmamış mıydım daha önce Okan? Bunu nasıl bu hale getirirsin? Nasıl bu hale getirirsin?
Grinch yaptı onu, ben yapmadım. Yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Aman tanrım, inanamıyorum gerçekten.
Aa, Grinch Noel Baba'ya vurdu, gördünüz mü?
Grinch!
OSFC ailesi gördünüz mü? Abi Noel Baba yerde şu an, Grinch ona da saldırdı. Ona da zarar verdi. Aa, lan, lan Grinch. Işığı kapadım korkudan. Grinch buraya geliyor. Grinch lan kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Oo, tutamıyorum lan. Tutamıyorum lan. Oh, oh. Grinch. Abi Grinch şu an burada. Grinch şu an burada. Grinch lütfen beni rahat bırak. Arkadaşlar Grinch beni öldürecek. Bakamayacağım, bakamayacağım. Yardım edin bana.
Ho ho ho!
Lan Noel Baba geldi.
Dur orada Grinch! Senin işini bitirmeye geldim.
Noel Baba kurtar beni Grinch'ten. Grinch beni öldürecek. Kurtar beni. Aa!
Noel Baba çok teşekkür ederim Noel Baba. Sen kötü biri değil misin? Arkadaşlar bu galiba iyi kalpli olan Noel Baba çünkü Noel'i kurtarmak için geldi. Gördünüz, Grinch'in elinden bizi kurtardı. Noel Baba çok teşekkür ederiz.
Ho ho ho! Wow, bu bir gülme değildi, bu bir dillenme sesiydi. Okan, sen ve takipçilerine çok minnettarım. Sizin sayenizde Noel'i Grinch'in elinden kurtardık. Çok teşekkür ederim size gerçekten. Ve şuna söz veriyorum Okan. Bu videoya beğeni atanlara herkesi Yaramazlar Lisesi'nden sileceğim. Evet, gerçekten.
Gerçekten mi?
Artık ben gidiyorum. Rengeyiklerim beni bekler.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederiz. Hey, nereye gidiyorsun?
Ho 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 ho!
Bekle, bekle, gitme Noel Baba gitme. Lan Noel Baba nereye gitti? Arkadaşlar Noel Baba gitti. Gördünüz değil mi? Grinch'in elinden beni kurtardı ve gitti abi. Bakın burada yılbaşı ağacını da düzeltmiş abi gitmeden. Noel'i temsil eden yılbaşı ağacım. Ben bunu şimdi tekrar eski yerine koyayım abi. Evet. Abi gerçekten çok ürkütücü bir geceydi. Gördünüz değil mi neler yaşadık? Arkadaşlar gerçekten gerçekten inanılmaz anlardı. Sizler neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Umarım Grinch geri dönmez. Noel Baba onu yok etti orada, gördünüz. Umarım Grinch geri dönmez abi. Ben artık burada videoyu bitiriyorum olsa fecalesi. Video soru bunu yaşayan mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sana daha fazla yok. Kendinize bakın. Görüşürüz olsa fecalesi. Siz de çok sokmayın.